Çok mu kızdın?
Öf, hem de nasıl. Evdeki bütün işleri o yapıyormuş. Bense bir su faturasını ödemeye bile üşeniyormuşum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen yoksa su faturasını ödemeyi mi unuttun?
Evet.
Hata. Büyük hata. Bak. Kadınlar su konusunda çok hassastır. Elektriği, telefonu kes ama suyu kesme.
Ne yapalım, bir daha unutmayacağız artık.
Unutursun sen, unutursun. En iyisi otomatik ödeme talimatı ver.
Kime?
Kim olacak? İş Bankası'na tabii ki. Faturan yanında mı?
Yanımda.
Tamam işte. Hemen şimdi talimat verirsin. Bundan sonra faturaların otomatik olarak ödenir.
Vallahi sağduyu gibi adamsın Murat.
Öyleyim tabii.
Su, elektrik, telefon, cep telefonu faturalarınızı bize bırakın. Siz yorulmayın, sinirlenmeyin, rahat edin. Sağduyunuzu dinleyin.
Dolce Vita. Dolce Vita. Dolce Vita. Baş döndürücü parfüm.
Uf, çok canım çekti. Ayıp, ayıp. Çık antenle ilgilen.
Düzeldi mi?
Heh, oldu, çok iyi.
Oldu mu? Aa, Çin televizyonu da çıkıyor.
Yudum, bu hafifliğin başka bir nedeni olabilir mi?
Baleno, daha etkileyici, daha estetik, daha konforlu. Yeni bir Suzuki. Baleno Sedan, Baleno Hatchback. Baleno. Tabii ki Suzuki.
Aa, aşk olsun. Sera'dan vazgeçilir mi? Seracıya sera satma. Bu sera perfore. Önceden kesimli, testeresiz, zahmetsiz. Tut koparsa perfore bu kadar kolay.
Sera Perfore. Kaplayın, taptaze saklayın. Rotopak'tan.
İşte Sana'nın sihirli harfler kampanyası. Sana paketlerindeki harflerle yemek isimlerini tamamlayın, binlerce hediyeden birini kazanın. Neler mi? Makarna Sana yemek kitapları, çorba 5 milyonluk hediye çekleri, kek eko tencere setleri, dolma Arçelik bulaşık makineleri ve pilav 96 model Ford Escort sedan CL'ler kazandırıyor. Kelimeleri tamamlayan ve ambalajları gönderen herkes kazanıyor. Her pakette yeni bir harf, yeni bir şans.
Özellikle kışın kuruyan ciltler alabilecekleri tüm yardıma gereksinim duyarlar. Johnson's Baby Oil. Gün boyu süren benzersiz yumuşaklık.
İnsan yüzü yeryüzüne benzer. Yeni bir tıraş sistemini anlatmak için mükemmel bir yüzeydir. Braun Flex Integral. Önce kısa sakalları keser, yeni geliştirilen bıçağıyla uzun tüyleri kısaltır, son bölümüyle de tıraşı tamamlar. Braun Flex Integral. Kusursuz tıraşın yeni yüzü. Braun, teknoloji ve tasarımın eşsiz uyumu.
Türkiye'nin ilk ve tek yeşil deterjanı Yeni Persil. Artık lekelere karşı elinizde büyük bir güç var. Persil Yeşil Güç.
Genç, genç, gençlik odamız. Kelebek'te.
Hanımefendi, çamaşır suyunu sarartıp yıpratıyor mu?
Alay mı ediyorsunuz? Ben Ace kullanıyorum.
Siz yalnızca görünün.
Benim işim kısa sürecek. Önce para yatıracağım. Tık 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 tık. Sonra bir havale. Benim işim kısa sürecek. Siz buyurun. Benim işim uzun sürecek.
Affedersiniz, size nasıl yardımcı olabilirim?
Sağ olun ama benim ihtiyacım yok.
Anlıyorum ama siz yine de bunu alın.
Nedir bu?
Pamuk Bank'ın işlem tamam el kitabı. Otomatik bankacılık işlemlerini kolayca yapabilmeniz için.
Madem buraya kadar getirmişsiniz alayım bari. Bir göz atarım. İyi günler.
Size de.
Şimdi işlem tamam. Bank 24 efendi.
Pamuk Bank'a gelin, işlem tamam el kitabınızı alın. Otomatik bankacılıkla ilgili bilmek istediğiniz her şey bu el kitabında. Pamuk Bank. Genç Pamuk Bank.
Benim işim kısa sürecek.
Biz elimizden geleni yaptık. Ancak eşinizin iyileşebilmesi için büyük bir şok gerekli. Ne? Büyük mü? Evet, büyük bir mucize.
Ne yapıyorsun?
Ya, büyük, büyük, büyük.
Çok büyük. Conti. Conti ile saçlarınız tamamen kontrol altında. Conti. Gayet iyi.
Ne? Büyük mü?
Burada eskiden keskin bir viraj vardı. Şimdi yine var. Ama aracımda da genç panter Force'lar var. Genç panterlere viraj ne yazar?
Force, Genç Panter, Fulda'dan.
Ne? Büyük mü?
14 Ağustos Cumartesi. Bugün annemin eski okul arkadaşına gittik. Hiç böyle güzel ev görmemiştim. O kadar güzeldi ki az kalsın dilimi yutacaktım. Murat'ın yine en olmadık zamanda tuvaleti gelmez mi? Rezalet. Girmesiyle çıkması bir oldu. Neymiş? Tuvalet kağıtları Selpak değilmiş.
Ali, hadi gidiyoruz.
Apar topar eve döndük. Hem rezil olduk hem annem söylenip durdu.
Evi o kadar süsleyeceğine insan bir Selpak alır.
Artık o kız bana bir daha yüz vermez.
Vermez.
Bu yumuşaklığı sadece ama sadece yeni Selpak tuvalet kağıdında bulabilirsiniz. Yeni Selpak Süper Soft. Dokunun.
Genç, genç, gençlik odamız. Kelebekte.
Doğa bu güzel renkleri yaratırken amonyağa ihtiyaç duymadı. Tıpkı Wella Soft Color gibi. Türkiye'deki ilk geçici yumuşak boya. 20 yıkamaya kadar dayanır. Saçlarınızda doğal ve parlak renkler yaratın. Wella Soft Color.
Domatesler de ikiye ayrılır. İyiler, kötüler. Dardanel diyarından gelenler, gelmeyenler. Şimdi salçalar da ikiye ayrılıyor. Dardanel olanlar, olmayanlar. Ve sağlıklı cam kavanozu olanlar, olmayanlar. Artık salçanızı seçerken markasına bakın. Dardanelse alın.
Bir Vakko filmi.
Kaç defa, kaç defa daha. Sana her şeyimi verdim. Bütün aşkımı, her şeyimi.
Ama yalnızca bir aşk verdim. Bir aşk yetmez.
Neye yetmez?
Bana yetmez.
Ne demek istiyorsun?
Bir aşk yetmez.
Benim bir aşkım var.
Ama ben bir aşk daha istiyorum.
Başka birini istiyorsun. Başka biri var.
Evet.
Kim?
Sen.
Ben mi?
Bana bir daha aşık olmalısın. Sonra bir daha. Sonra bir daha. Sonra bir daha.
Peki bu bir dahalar kaç defa daha?
Yalnızca bir defa. Bir dahaki sefere kadar.
Moda Vakko'dur.
Olips'i sevenler sadece bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Kent Olips. Ferahlık, enerji, lezzet dolu şeker.
Dostluğun, kalitenin yeri, uygun markettir ismi. İşte Melike Hanımlar, geçmiş nice yıllar, dönmüşler geri.
Oo, yine Melike ablamıza kavuştuk.
Ya çok şükür. Bu güzel kız o minicik ceylan mı?
Bu delikanlı da Afacan Ertan olmalı.
<laughs> Evet, babasının baş yardımcısı.
Bakalım başarılı mı? Bana hem beyazı sakız gibi olan hem de hesaplı deterjanı versin.
Kolay teyzesi. Ertan rinsomatik satmaktan rinsocu oldu çıktı.
Ertan. <coughs> Bir insomatik ver evladım. Ertancığım.
Ben alayım. Ertan birazcık dalgın.
Jail, Rinsomatik unuttular.
Bravo.
Rinsomatik. Beyazı sakız gibi, fiyatı tam aradığınız gibi. Bütün bebekler iyi şeylere layıktır. Türkiye'nin sızma önleyici bariyerli ilk ve tek bebek bezi yeni Ultra Bebikol. Sıvının kenarlara taşmasını engeller, gece gündüz tam kuruluk sağlar. Yeni Ultra Bebikol, bariyerli.
En ekonomik bulaşık deterjanı hangisi?
Tabii ki en yoğun olanı.
İşte gerçek ekonomi.
Limonlu Pril'le pırıl pırıl.
Genç, genç, gençlik odamız. Kelebekte.
Orkid gerçekten çok daha rahat, çok daha güvenli ve hissetmiyorsunuz. Orkid'den başka pet kullanmanız, Orkid de her zaman kuru hissediyorsunuz. Diğer petlerde düşünmediğiniz her şey başınıza gelebiliyor. Dans esnasında ben bunu yaşadım. Yani sahneye çıkıyorduk, hiçbir şey yapamamaya başladım. Yani ne hareketlerimi yapıyorum ne doğru yerde giriyorum.
Orkid'i diğer bir pedle karşılaştıralım. Orkid'in öteki petlerde olmayan tek yönlü kuru petek dokusu ıslaklığı orta tabakaya geçirir ve tekrar üst yüzeye çıkmasını önler. Böylece orkidin üst yüzeyi kuru kalır.
Oysa orkid kullandığınız zaman onu unutuyorsunuz. Diğer petlere dönüş yok.
Orkid, daha kuru, daha temiz, daha güvenli.
Bye.
Güvenli otomobil. Doğruya doğru.
Daewoo.
Day.
İşte yeni Selpak cep mendili. En küçük çantaya bile girecek.
Girecek.
Selpak cep mendili.
Diş hekimleri diş fırçanızı 3 ayda bir değiştirmenizi öneriyor. Oral-B Indicator, değiştirme zamanını hatırlatan tek diş fırçası. Mavi renk yarıya indiğinde diş fırçanızı yenileyin. Oral-B Indicator. Oral-B, diş hekimlerinin kullandığı marka.
Yeni Selpak cep. Her cebe girecek.
Girecek.
Hürriyetten evinize süper bir armağan daha.
İşte süper çek çek. Al yanına çık pazara. Sadece 58 kupona.
40 kilo taşır bana mısın demez. Açması kolay, çekmesi kolay, saklaması kolay.
Süper çek çek. Al yanına çık pazara. Hürriyetten sadece 58 kupona.
Renk renk, desen desen. Kumaşı su geçirmez, yağmur çamur dinlemez.
Süper çek çek pazar arabası. Hürriyetten.
Sadece, sadece 58 kupona. İlk iki kupon yarın Hürriyet'te. Hürriyet, Büyük Gazete.